Merhaba arkadaşlar, bugün kaktüs, bugün Kaktüs Miko'nun Miko'yun ikinci bölümünde beraberiz. Bu sefer ikinci bölümü yapacağız. Birinci bölümü yani geçen bölüm yapmıştık. <coughs> İkinci araya da Protector Mines. Yani ee, şeyde mağarada geçiyor. <clears throat> Hadi dostum, hadi. Eldiven, oha, bak. Havadaki uç, uçan eldivenler. Uçan eldivenler. Değişik. İlk defa böyle bir şey oldu. Biju. Boru geçireceğim adamın kafasına. Dış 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 dış. İki tane büyücü yan yana. Şimdi. He. <clears throat> Biju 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 biju. Biju biju. Tak tuk tuk. He. He. Ha. Va. Ha, Allah, boru gitti. Boru kırıldı. Bende de bu var. Oo, daha değişik bir şey. Sen git. Hmm. Dal. Dal mı? Daggers mı? Bıçak yani. Çat, çut, çat, çat. Combo, combo. Combo yaptı bebeğim. Combo. Combo, combo, combo. Biş, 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 biş. Hop, ben kaktüsüm oğlum. Kaktüsü batırırım bir yerinize bir şey var ya. Dış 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 toplu katliam yapıyorum ya. Toplu katliam yapıyorum ya. Hepsini ağzına sıçıyorum. Ha dış dış dış. Ha dış dış dış. Ha dış dış dış. Dış. Şu vuruş çok güzel. Şöyle çat diye kıçından böyle geçiriyor. Kıçından bir geçiriyor böyle pat, adam havada böyle. Bak buradan geldik zaten. Yol nerede? Burada mı? Ha daha daha daha. Bunu böyle öldürün, bu daha kolay öldürün. Hop. Ça ça. Ça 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 ça. Şunda kırılıyor muydu la böyle bu? Harbi kırılıyormuş. Hop, burada sandık var. Harbi sandık var burada. Kesin sandık var. Buraya boşuna çıkarma. Böyle bir şey olsa zaten çıkmam. Kesin sandık var ha. Bir arka arkaya. Çat çat çat. Yüksekten düşünce ölüyor muyuz ki la bu oyunda? Hiç denemedim. Ölmeyiz lan herhalde.
Demedim mi? Hazine var demedim mi? Altın. Ölmüyormuşuz, bunu öğrendik. Al senin olsun. Dış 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 dış. Ha? Hop burada daha iyi bir şey var. Dış dış dış. Hop dış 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 dış. Dış. Şuraya zıplayabilsem. Şuradan zıplanır mı ki? Küt. Hadi be. Derin süresi bitti ya. Dış. Oo, boksçu. Dış dış. <gasps> Öleceğim. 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 Bu, bu oyunda can yok yani, nerede yerden can toplayamıyorsunuz. Direkt beş can veriyor size oyunu başlarken. Buralar niye açık lan? Buraya giriliyor mu? Yo, Allah. Buraya. Aa ben birinci sandığı bulmamışım ha bu arada. Bana. Bana vurdu bak. Walking Dead. Küt. Hadi o. Hayır öleceğim. Öleceğim. Aha. Koş koş. Bana mı? Bu ne lan? <gasps> Wahoo! Ça çu çu küm. Kapıyı açın lan. Kazma. Tam kazma. Ya daha gelmesin, öleceğim. Ne yapıyor la adam, kafayı yedi. Gel. Ha. Araya sıkıştın mı lan yoksa? Şurada bir silah vardı. Bunu merak ettim lan, neymiş o? Allah. Bij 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 bij. Aa, bij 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 bij. Lan hiç gitmiyor lan. Bij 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 bij. Piu. Ona.
Ne oldu lan orada? Ha meşale. He meşale. Geri gidip de yapsam mı? Meşaleyi mi söndüreceğiz? Abi zorunda mı bu? Yapasım yok. Yapasım yok. Bu ne lan? Dur dur dur. Burada. <clears throat> Burada beni yukarı çıkartacak bu böyle. Biu biu biu. Yukarıda da sandık. Kaçıncı sandık? Beşinci sandık. Birkaç tane. Q, aa burada da şey var. Q Q Bij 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 bij. Bij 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 bij. Ay, silah attı yere. <clears throat> Arkadaşlar bu sefer bu bölümün de sonuna geldik. İyi günler. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.